Oh ne güzel bir gün. Hafif soğuk olsa da yine de güneş günü, günü çok güzel yapıyor. Bebeklerimi de yaptırdığımız parka getirdim. Aslında parka yaptırmak bana çok akıllı gelmemişti dört aylıkken ama şu an gerçekten çok akıllıca geldim. Eh, yani daha yeni taşındık zaten. Daha yeni de bitmişti park. Getirdim bebeklerimi. Neyse ben bir onlara bir bakayım. Nasıllar? Annelerim, annelerim, iyi misiniz? Kızlar ha? Benim bebeklerim. İyi misiniz? Ay ay ay. Sizi biraz kaydırayım mı? Ya. Tamam. Hemen seni alayım. Ve kaydıraktan kaydırayım. Sonra da kardeşini kaydıralım. Değil mi anneciğim? Ya ya ya. Ve gidiyoruz. <laughs> Hadi gel. <laughs> Çok hoşuma gitti. <laughs> Ben buraya git. Seni böyle koyayım ki kardeşin kayınca sana zarar gelmesin. Gel annem. Sen nasılsın meleğim? Arkada kalmış dönmeye çalışıyor. <laughs> Minik yaramaz. Hadi anneciğim sen de kay. Hı? Nasıl? Hı? Anneciğim nasıl? Ya, ya. Alın bakalım biraz oynayın. Durun size bir şey yapayım. Hop. Hop. Nasıl anne? Çok güzel toplar. Hadi. İyi oyunlar. Bu arada adlarımızı öğrenmek isterseniz ben Ceyda, kocam Emre, ikizler Derin ve Deniz. Yardımcımın ismi de Bella. Çünkü yabancı. Bay bay.